Merhaba arkadaşlar. Açık Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle brokoli tarifi paylaşacağım. Soslu brokoli tarifi. İsterseniz salata olarak kullanabilirsiniz, isterseniz yemek olarak kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Hemen bunun için tarifine geçiyorum arkadaşlar. Soslu brokolimiz için brokolilerimiz var. Bir buçuk yemek kaşığı salçamız var. Bir orta boy soğanımız, iki diş sarımsağımız, bir orta boy havucumuz, bir kase yoğurdumuz ve tuzumuz var. Tenceremiz içinde yağımız var tabii ki birazcık. İlk önce arkadaşlar brokolileri çok hafif bir şekilde haşlayarak başlıyoruz. Brokolilerimizi birazcık haşlayacağız arkadaşlar ama çok fazla değil. Çünkü tekrar başka tencerede soğanla birlikte kavurmaya başlayacağız. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz çünkü gerçekten lezzetli. Brokolilerimiz pişiyor arkadaşlar. Harika görünüyorlar, yemyeşil. Bir orta boy soğanımızı rendeledim. Bir orta boy havucumuzu da rendeledim arkadaşlar. Ve iki diş sarımsağımızı da rendeledim. Bunlar da hazır. Evet arkadaşlar, brokolilerimizi süzdük, hazırladık. Çok hafif bir pişirdik, fazla değil. Şimdi tenceremize yağ koyup soğanlarımızı koymakla işe başlıyoruz. Soğanlarımızı katıyoruz. Rendelenmiş soğanlarımız.
Salçamızı da ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve havuçlarımızı katıyoruz. Şimdi brokolilerimizi ekleyebiliriz. Muhteşem görünüyor arkadaşlar. Tadı da görüntüsü kadar inanın çok güzel olacak. Satın aldığımız sulardan kullanıyoruz. Bir çay bardağı ondan biraz fazla olabilir. Ve tuzumuzu ilave edeceğiz şimdi. Bir buçuk çay kaşığı tuzumuzu ilave ettim. Şöyle çok hafif bastırmadan karıştıracağız biraz daha. Yine çok fazla pişmeyecek arkadaşlar. Bir on dakika pişse yeterli. Tabii bana biraz sert geldi derseniz çatalla kıvamına bakarsınız. Biraz daha istiyorsanız, arzu ediyorsanız pişirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şahane görünüyor. Hem sağlıklı hem görüntüsü de mükemmel. Tadı da bir o kadar güzel olacak inanın. Brokolilerimiz pişmeye başladı arkadaşlar. Bu arada biz de üstünün sosunu hazırlayalım.
Bir kase yoğurdumuzun içerisine rendelemiş olduğumuz sarımsaklarımızı koyacağız arkadaşlar. Minik minik çırpacağız. Sosumuz da hazır arkadaşlar. Brokolimizi servise aldığımız zaman üzerine dökeceğiz. Brokolilerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi servis tabağına alıyorum hemen. Ve üzerine sosumuzu ilave ediyorum.